Teşekkür ediyorum. İsmim Vehbi Solak. 2005'ten 2015'e kadar biz toptanına bakıyorduk bu unun, yemin, kepeğin. Şimdi de parakendeye döndük. Yeni iş yerimizi açtık. İnşallah tüm Kırşehir halkını bekleriz.
Efendim, iş yerinizde sattığınız ürünler hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
İş yeri kalite bakımından biz bir Çorum ununu tercih ediyorduk Kırşehir. En iyi kalitelerden Kırşehir'e getirmeyi denedik. Onu getirdik inşallah. Yemlerden de işte Adana bölgesinden, Kırşehir merkez bölgesindeki yemleri devam ediyoruz. Hayvansal, bitkisel tüm ürünlerimiz mevcuttur.
Efendim, sattığınız ürünlerde herhangi bir taksit ödeme seçeneği sunuyor musunuz vatandaşlarımıza?
Şimdi Ziraat Bankası'nın, Deniz Bank'ın böyle şeyleri var. Bankaların sunduğu 6 aya kadar taksitli verme şeyleri var. Biz ona göre her türlü şeye yardımcı olacağız çiftçilerimize.
Efendim, malum çiftçilerimiz şu günlerde, özellikle besicilerimiz zor günler geçiriyor. Besicilerimiz özel kampanyalar yapmayı düşünüyor musunuz ileriki günlerde?
İşte kampanya olaraktan da işte bankalarımızın kendi üstümüze ne düşüyorsa yardımcı olacağız her konuda.
Ben Selçuk Öktem, ziraat mühendisiyim, zooteknistim. Vehbi Bey de benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Danışmanlığını yapıyorum. Torovet diye bir firmam var, danışmanlık firması, yem katkıları üretiyoruz. Aynı zamanda da ben Vehbi Bey'e teşekkür ediyorum. Hayvancılığın bu kadar sıkıntılı olduğu bir dönemde böyle bir iş yerini açması çok güzel oldu. Hem yem çeşitleri olarak, hem ham madde olarak, hem yem katkıları olarak üreticilerimizin hizmetindeyiz. Şimdi yemin maliyeti çok önemli. Ben zooteknist olduğum için söylüyorum. Yemin maliyeti çok önemli. Ham maddenin maliyeti çok önemli. Doların bu kadar hızlı bir şekilde arttığı dönemde her gün yeme zam geliyor. Ete beklenilen fiyat artışı gelmediğinden dolayı üreticilerimiz ciddi olarak sıkıntı yaşıyorlar. İşte bu sıkıntı dönemde alternatif ham maddeleriyle maliyetlerini aşağıya çekebilecekleri rasyonlar oluşturmak zorundalar. Biz bu konuda da üreticilerimizin yanındayız. Geldikleri takdirde onlara da bu konuda destek vermeye çalışacağız.
Allahümme hafız ümmete Muhammed, Allahümme ıslah ümmete Muhammed. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel Alemin. Ülkemizi, şehrimizi, beldemizi ve açılan bu iş yerimizi her türlü afat-ı araziyeden, afat-ı semaviye, kaza, bela, yangın, deprem, sel felaketlerden emin eyle ya Rabbi. Amin. Kendini ticareten lensebur sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Sıhhat, sağlık, hayırlı, bol rızkı, uzun ömürler vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed salaten tuncina biha min cemiyel ahval vel afat ve tagdilena biha cemiyel hacat ve tudahhiruna biha min cemiyel seyyiat ve terfeuna biha indeke alet derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemiyel hayrat fil hayat ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hadi Allah hayırlı
Allah utandırmasın. Hadi hayırlı olsun.
Doldurursun da. Hayırlı olsun. Sağ olun. Kazancı bol olsun inşallah.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Musluğu açamıyorum. Bir gıdık isterim ha. 5 kiloluk un vereceksin.